Soruyu bitireyim hocam. O günkü koşullarda Diyanet'in bir anayasal kurum olarak yerleştirilmesi ve bugün gelinen o.
Yanlış. O günkü koşullarda da zararlıydı.
Peki kaldıralım mı Diyaneti diyorsunuz?
Bugün bıraksaydı hurafe, din istismarı kendi kendini boğardı. Çünkü bunların bir numaralı Allah'ı para olduğu için parayla yıkarlar birbirini.
Yani bu
Sen bunların para açığını temin ettin, para açıklarını kapattın mı bunlar seni yerler.
peki yani bu şöyle bir şey, ben şöyle algılıyorum. Hurafe legalleşmiş mi oluyor bir an şimdi?
Aynen. Sade hurafe değil. Saydırma beni şimdi, bir de gider bizi tefe koyarlar.
Yok yok, koymasınlar. Yok, sayma hocam.
Bırak.
Sayma.
Hurafe ne? Hurafe. Hurafeye rahmet oku sen. Neler legalleştirdiler.
Yani şimdi bu dediğinizden ben şunu anlıyorum. Artık bu Diyaneti bir anayasal kurum olmaktan çıkarmak mı lazım bugün?
Kesinlikle. Bakın o gün diyorsun. Yani diyeceksin ki o gün bir takım faydaları olmuştur sonradan. Hayır, o gün de zararlıydı. Vaktimiz ne kadar bilmiyorum. Şimdi bak ve o gün başında kimler var? Ezan Türkçeleştiriliyor, okutuluyor.
Hı hı.
Yanlış. Ezan paroladır. Parolanın tercümesi falan olmaz kardeşim. Teferruata girmiyorum. Buna Diyanet İşleri'nin o günkü başkanı ve yardımcısı, isimlere bakın, hepimizin saygıyla ceket iliklediğimiz Rifat Börekçi, Ahmet Hamdi Aksekil. Buna destek veriyorlar. Bunu teşvik için yazılar yazıyorlar. Yayınladım bunları ben. Kur'an'ın tercümesiyle namaz ki esas ihtiyacı kitlenin o. Benim beli bükük nenem, teyzem, halam kendi odasında namaz kılamıyor. Kul huvellahu ahad, elhamdülillahi diye okuyarak kılıyor. Allah'ın zalimleri. Bırakmıyor ona ki kendi dilinde Cenab-ı Hakk'a münacatını, ibadetini yapsın. Ve o benim nenemin, teyzemin, halamın bağlı olduğu mezhebin kurucu imamı buna fetva verdiği halde. Bu açıldığı zaman diyor ki, Kur'an'ın özgün metni okunacak, Arapça metin dışında okunanla namaz kılınmaz. Yahu tamamen tersini, hem maksada uygun olanın, muktezai hale uygun olanın tersini yapıyor, hem ilme uygun olanın tersini yapıyor. O gün yaptığı bu. Ve hani o tabiri kullanacağım, çok İçimden nasıl geldiğini takdir eder herkes. Zavallı Atatürk de bunlar bunu böyle gördüklerine göre demek ki böyle devam diyor. Ezan Türkçe,
Ama Kur'an-ı Kerim
Kur'an diyor Arapça. Tam tersi olacak.
halbuki tersi olmalıydı.
Tam tersi olacak. O gün yaptığı bu. Zaten başka ne yapacaktı ki? Ben sana diyorum, Diyanet tarihi boyunca burada bu olumsuzlukların finansmanında kullanılmış. O finansman olmasaydı paraya asla dayanamayan zihniyetler birbirini yer ve birbirini bitirirlerdi. Sövdükleri cumhuriyet ve kurumlarından parayı aldılar ve altına oydular ve bugünlere geldik.
Hala aynı yanlışla devam.
Şimdi geldiğimiz yer 5,5 katrilyon bütçe, Vatikan devletinin başı ve Katolik dünyasının manevi lideri Papa 37 bin liralık araçla o yana bu yana gidip geliyor, hem de misafir olduğu halde. Bizim sarıklı sakallı din sınıfı asla dinimizde yoktur, israf külliyen haramdır diye nutuklar atan başefendimiz 1 trilyonluk Mercedes'le çıkıp diyemedi ki arkadaşlar teşekkür ederim. Makama, bana, mesleğime gösterdiğiniz teveccüh beni duygulandırdı. Müteşekkirim. Fakat ben bu araca binmeyeceğim. Milletin gözünde anıt olurdu. Şunu göremedi. O araç ne zamanda alındı İdris? He?
Evet.
Maun Sarayı, İsraf Sarayı'nın gündem olduğu günlerde.
O
Korkuldu.
arada kaynayıp gidecekti zannedildi.
Diyanet İşleri Başkanı dolaylı da olsa bir cümle söylerse duman oluruz. Kapattılar. O da bunu yedi.
Ne olacak ama şimdi milletin ağzında pelesenk gibi dolaşıyor. Yani işte Diyanet İşleri Başkanı'nın altında 1 milyon liralık araç var falan falan.
Milletin ağzı, o milletin ağzı, ah. O milletin, o milletin ağzı.
Orada belirleyici de o değil, millet olmadı.
O millet ağzıyla hayrın yanındadır. Eliyle, ayağıyla şerrin yanında. Öyle olmasa Allah bu hallere getirmez onu. Şair Ferazdek diye bir zat vardır. Arap şiirinin devlerinden biri.
Müslüman dönemin şairi. Hazreti Hüseyin çıkmış, yanlış bir hareketle bütün uyarıları reddederek Küfe'ye doğru gidiyor. Yani ölüme gidiyor. Ferazdek'le de karşılaşıyorlar. Hakim adam, şair, edip adam. O edebine, o hikmetine uygun bir tavır içinde Hazreti Hüseyin'e yaklaşıyor. Diyor ki, ey Allah Resulü'nün ciğerparesi, gitme, gitme. Diyor ki, şu kadar insan bana oradan bana biat ettiğini bildirdi. İnanma diyor. Orada söylediği ölümsüz bir söz var. Diyor ki, Küfelilerin methiyeleri seninle ama kılıçları Emevilerin yanında. Tamam mı? Kılıcı al, parayı koy onun yerine bugün için. Oyu koy falan. Neyi koyarsan koy. Kılıcı koy. Kılıç sembolik manada al koy. Bizim evet. %99,5'u. Neuzubillah, haşa, tövbe ya Rabbim. Allah'ım sen beni sorumlu tutma bu cümlelerden. Müslüman halk da böyledir işte. Alkışları, methiyeleri hakkın yanındadır. Kasası, kesesi, parası, işte o tabiri tırnak içinde kullanalım. Kılıcı, şeyi şerrin yanındadır. Öyle tencereye öyle kapak beyefendi. Allah da bu halka buna göre muamele yapıyor. Tamam mı? Öyle demin gezi eylemleri dedik. Orada bir avuç genç pırıl pırıl, hatta genç ve körpe o temiz insanlar, onlar yetmiyor bu kaderi değiştirmeye. Ama bıraktıkları zihniyet ve ideal fotoğrafı, idealin fotoğrafı olur mu? Gezi eylemleri idealin fotoğrafıdır aynı zamanda. Hem manifestosu hem fotoğrafı. Olur işte, onu bıraktılar.
Bu şey de oradan mı kaynaklanıyor acaba? Bu bir yerde okumuştum ben. Gece kaim, gündüz saim ol. Tam bunun, yani gece kaim, gece ayakta kıraat et, bilmem ne yap, şunu yap, bunu yap, gündüz de oruç tut. Anlamında mıdır bu? Sadece böyle mi?
Evet, o demek. Yani kelime anlamı o demek.
Evet ama bu sadece kelime anlamı olarak.
Kaim kıyam hali demek ki o da namazdan kinayedir. Gece namaz kıl. Zaten gündüz de başka bir şey yaptıkları yok. Gündüz de oruçlu ol.
İşte bir akşam orada bir sahurla akşam var, oturup bir haftalık yiyor. Bir gün oruç tutuyor ama iftarda bir haftalık yemek yiyor.
<laughs> Ay bu şimdi niye?
Ya İdris sen beni deli edeceksin.
<laughs> Bunu niye söylüyorum hocam biliyor musunuz? Bakın.
Bir gün oruç tutuyor, bir haftalık yemek yiyor.
Bu
Ya her Ramazan ben 10 yaşından itibaren oruç tuttum.
evet.
Oruca aşık bir adamım. Maalesef Allah 60 yaşından sonra o şansı elimizden aldı. Şimdi ben her Ramazan 4-5 kilo veririm. Hiç şaşmadan. Birileri de her Ramazan 7-8 kilo alır.
Evet ya bu
Çünkü bir gün oruç tutuyor, akşamdan bir haftalık yiyor.
bir de sahura kalkıp yiyor sadece akşamı değil.
O da ayrı, o da ayrı.
Bu gece boyunca. Evet. Şimdi buradan bir şey çıkarmaya çalışıyorum da ben biraz
<laughs> Kameramanlar da bak ölüyor.
<laughs> bu hocam yani bir toplumu dizayn ederken din adına ya da dini kullanarak ya da kendine göre yorumlayarak insanları nasıl tek tipe dönüştürmek? Robot, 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 robot. Bu budur. Demin siz dediniz ya, ezanı evet Arapça o bir semboldür. Ama Kur'an'ı kendi dilinde öğrenmesi lazım.
Ya gayet tabii ya, o Kur'an anlaşılmak için okunur. Ezanın anlaşılmayan ne tarafı var? Adam orada Allahu Ekber dedi mi, ha buralarda bir cami var ve namaz vakti gelmiş derim. Bunu Endonezya'da da derim, Saraybosna'da da derim, Chicago'da da derim, burada da derim. Bunun tercümesi falan olmaz ya. Bu 2 milyara yakın Müslüman dünyanın parolası. Şimdi Atatürk bunları nereden bilecek ya? Adamlarla istişare ediyor. Tam yapılması gerekenin tersini söyleyip yönlendiriyorlar. Ne yapsın Mustafa Kemal? Ama öbür tarafta Kur'an'ı okuyacak. Bir defa Kur'an ya yanlış okuyor adam Arapçayı. İki, niye Arapça okumak zorunda olsun? Kim ondan bunu istiyor? Sen istiyorsun. Senin böyle bir isteme hakkın yok. Allah istemiyor. Peygamber istemiyor. Kendi sahabisine, Arap oğlu Arap sahabisine ben Kur'an ezberleyemem diyor. Namaz kılmak için bana başka bir yol söyle. Allah ana dilde ibadet kitabım alanında tek kitaptır. Onu okusun millet.
Diyor ki, tebessüm ediyor Resul-i Ekrem. Diyor ki, ya kardeşim diyor, yani ezberle Kur'an'dan, çünkü Hazreti Peygamber istiyor ki namaz vesilesiyle Kur'an günlük hayata girsin. Çünkü sahabi nesli okuyan herkes Kur'an'ı anlıyor. Bak bak bak. Şimdi onu alıyor, Kur'an herkes namaz kılıyordu. Lan sen bizi eşek mi zannediyorsun? Seni şerefli malul adam. Sen bizi eşek mi zannediyorsun? Hazreti Peygamber niçin bunda ısrar ediyor? Okusun, sahabesi Kur'an'ın ayetlerini, mesajını anlasın. Sen okuyor, senin teyzen okuduğu zaman anlıyor mu bunu? Neyi neyle karıştırıyorsun birbirine? İmam-ı Azam bunu bildiği içindir ki herkes kendi dilindeki tercümesinden kılsın namazını diyor. İmam-ı Azam ne yaptığını biliyor. Çünkü öyle olursa kutsal metnin mesajı hayatımıza girer. Hiçbir kitle tarih boyunca bir kutsal metnin ibadette bir dilden, günlük hayatta başka bir dilden okumaz, okumamıştır. Bunu bir iblisler biliyor. Ama İmam-ı Azam gibi rahmani adamlar da biliyor. Ama bizim müdafaa-i hukukun o tertemiz, o pırıl pırıl, o ellerini öptüğümüz insanları burada bir basiret tutukluğu yaptılar ve Mustafa Kemal'i aldattılar.
Burayı asla ıska geçmiş. Iskalamışlar.
Aldattılar.
Şimdi çok önemli hocam. Şimdi Allah aşkına ya. Kur'an'da medeni hukukla ilgili bölümler. Miras var. Malların nasıl, bir adam öldükten sonra bunun varlığı nasıl pay edilir falan bilmiyorum.
Falan filan neyse. Ne varsa öğrenecek.
Şimdi bu Allah'ın kelamı diye burayı okuyoruz. Neye bilmiyoruz içeriğinde ne var.
Ya sen onu bırak. Ha İmam-ı Azam onu da diyor. Namaz münacattır diyor. Münacatta icaz micaz aranmaz. Efendim tercüme tam karşılığı değildir. Kim dedi sana karşılığı olacak? İmam-ı Azam devam ediyor. O büyük İmam-ı Azam, o büyük büyük ruh. Ne demek diyor tercüme, hatalı tercüme. Biz diyor iltica için bir metin kullanacağız. İsterse diyor bir Müslüman İncil ve Tevrat'ın Kur'an'a aykırı olmayan ayetlerinin tercümeleriyle bile namaz kılar. Münacat.